Herkese merhabalar, hoş geldiniz Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu Nisan ayının siz sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarıma etkisi neymiş, kartlarım aracılığıyla anlamaya çalışacağız. Tabii Oğlak Burcu arkadaşlarım öncesinde e, astrolojik gündemleri yorumlayacağım. Yani Nisan ayındaki yeni ay, dolunay ve bu tutulma etkisini kısaca genel bir şekilde yorumlamaya çalışacağım. E, ve ayrıca bu aylık videomuz diğer videolardan biraz farklı olacak. Üç kolonda incelemeyeceğiz de tek kolonda hem kariyer hem ilişkiler hem sağlık olarak bir şeyler söylemeye çalışacağım genel itibariyle. Zira astrolojik bilgileri daha fazla vereceğim için bir şekilde her konuda bilgi alabileceğinizi düşünüyorum. Kısa, öz bir danışmanlık olması da niyet ediyorum arkadaşlarım. Evet, Oğlak Burcu arkadaşlarım, biraz rahatsızım. <laughs> Gribal bir enfeksiyon yaşıyor olabilirim yani. Sıkıntılar var. Aksırma tıksırma olursa kusura bakmayın lütfen. Şimdi gelelim Nisan ayının etkilerine. Oğlak Burcu arkadaşlarım, tabii bu ay sizin için ekstra önemli olacaktır. Özellikle bu tutulma sizi çok etkilemiş olmalı. Tutulma etkileri bir iki ay öncesinden başlar. Enerjilerini aslında almaya başlamış olabilirsiniz. Peki neydi bu tutulmamız? Nisan ayına yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beşte Koç burcunun dokuz derecesinde gerçekleşecek olan bir kısmi güneş tutulmasının etkisiyle başlıyoruz arkadaşlarım. Şimdi bu kısmi güneş tutulması sizin gibi bir öncü burçta olduğu için sizi elbette ki daha fazla ilgilendiriyor. Normal şartlarda Koç burcu gibi öncü, cesur, hararetli, hızlı bir burçta bir tutulma olduğunda enerjiler biraz daha hızlı kendini gösterebilir. Fakat bu tutulmamızda hem Merkür'ümüz retro hem Venüs'ümüz retro hem de tutulmanın yöneticisi olan Mars'ımız da bulunduğu konum itibariyle hani bu tutulmanın enerjisini böyle kapıp kaldıracak bir pozisyonda değil. Tam da bu yüzden bu tutulmayla aldığınız kararlar, cesur adımlar, bireysellikle ilgili yaptığınız adımlar hemen yerini bulmama ihtimali var. Konular biraz uzayabilir ve bazı revize edilmesi gereken koşullar da ortaya çıkabilir arkadaşlarım. Şimdi bu tutulma Oğlak Burcu arkadaşlarım sizin için tabii ki önemli bir aksta oluyor. Yani dördüncü evinizde oluyor. Aile, yuva, vatan, millet, kendi bilinçaltı duygusal dünyanızla ilgili de oluyor diyebilirim. Şimdi aile yuva aksında böyle bir tutulma olduğunda tabii ki ev yerleşimi ile ilgili, ev değişimi ile ilgili, belki taşınma ile ilgili ya da tamamıyla bilinçaltısal bir değişim, dönüşüm yapmak adına yeni bir karar, yeni bir bireysel adım, cesur bir karar alma potansiyeliniz var. Bu tutulma sizi böyle bir hani palazlandırmış, böyle bir niyete getirmiş olabilir. Ve fakat bu tutulmanın yöneticisi Mars'ımız Yengeç Burcu'nda.
E, ve bu Yengeç burcundaki Mars tabii ki sizin eş ortak partner alanınızda. E, bu tutulmadaki Şiron yirmi iki derecedeki Şiron'a kare yapıyor, yapıyor bu Mars'ımız e, arkadaşlarım. Tabii ki Mars Şiron karesi bu tutulmayla ilgili aile ve aile ve yuvaya bağlı eş ortak partner e, kişileriyle arada e, maddi ya da manevi temelli aile, yuva, duygular ya, ya da duygusal koşullarda ve konularda bazı yaralanmalar e, getirecektir. E, bilinçaltısal, kendi bireysel alanınızla ilgili de bazı yara almalar maddi, manevi olabilir arkadaşlarım. Şimdi bu koşuldan dolayı bu tutulmanın enerjisini aktif etmek o kadar da kolay değildi. E, zorlayıcı koşullar var. Mars'ımız çok kuvvetli değil. Kapıp kaldırma potansiyeli o kadar da yok. Ve dediğim gibi Merkür'ümüz ve Venüs'ümüz de retro olduğu için kaldı ki bu tutulmanın enerjisinde yeni bir şey yapmaktan ziyade bakın Neptün'ümüz yirmi dokuz derecede ve bu yirmi dokuz derece balıkta olan Neptün sıfır derece Koç burcuna geçecek. Tam bu geçiş esnasında bir tutulma gerçekleşti. Yani bu hikayede bize diyor ki e, bu tutulmanın etkisinde aslında biz yeni bir şey başlamaktan ziyade önce bitirilmesi ve tamamlanması gereken kendimize adadığımız ya da adandığımız, idealize ettiğimiz meseleleri tamamlamak ve nihayetlendirmekle ilgili bir mücadelemiz, bir kararımız, e, açık bir e, bireysel e, kararlarımız olabilirdi bu tutulma etkisiyle. İşte böyle bir şeyi kapatmakla ilgili bir mücadele var ve bu mücadelenin konusu biraz uzayabilir arkadaşlarım. Bu tutulma etkilerini hemen halihazırda ortaya çıkarmak çok kolay olmayabilir diyebiliriz. Peki şimdi böyle bir tutulma var dedik. Sizin dördüncü evinizde dedik. Aile, yuva ile ilgili bağlantı kurduğunuz kişilerle e, duygusal yaralanmalar da ya da maddi ya da manevi e, koşullar da size geliyor olabilirdi ve bunları aşmak o kadar da kolay olmayabilirdi diyoruz. Şimdi bu tutulma on üç Nisan iki bin, bu tutulmanın dolunayı Oğlak Burcu arkadaşlarım on üç Nisan iki bin yirmi beşte Terazi Burcu'nun yirmi üç derecesinde bir de dolunayım, dolunayımız var. İşte bu dolunay sizin evet çok önemli yine onuncu evinizde kariyer, statü, toplumsal imajla ilgili bir alanda bir dolunayımız oluyor e, açıkçası. Tabii ki bulunduğu sabit yıldızda biraz ses getirici bir koşul olma ihtimali var arkadaşlarım. E, tabii terazi olunca, onuncu evinizde bir dolunay olunca e, statünüzü, kariyerinizi, toplumsal imajınızı etkileyen ilişkiler, ortaklıklar, e, üstleriniz, amirlerinizle ilgili bir konuda e, bir mevzuyu kapatıyor oluyorsunuz. E, ve bu on dört aksı bu ay Oğlak Burcu arkadaşlarımda ekstra önem arz ediyor. Yani hayatınızda ciddi bir koşul değişikliği olabilecek gibi geliyor arkadaşlarım. Şimdi bu dolunayın da tabii ki apeksinde uzaklaşmış da olsa bir Mars'ımız var. Yine de koşullar biraz gergin enerjilerle açılacak bir dolunay olabilir. E, çünkü neden böyle bir e, zorluk dolunayda olabiliyor? Ne demiştik? Tutulma etkileri o kadar kolay bir şekilde çözümlenebilecek bir etkide değildi. Mars Şiron karemiz vardı. Bazı yaralar alınabilecekti. İşte bu dolunayda da böyle etkiler var. Peki bu dolunayın yine sonrasında Tam da bu tutulma etkileriyle artık yeni somut, somut adımlar, yani elle tutulur, gözle görülür somut adımlar atmak adına Nisan'ın yirmi yedisinde bir de yeni ayımız var ee, Oğlak Burcu arkadaşlarım. Tabii bu yeni ay size üçgen açı yapıyor ama bu yeni ayın kendi doğasında bir sertlik, bir zorluk var. Sabitlerde bir yeni ay olması e, zaten koşulları normal şartlarda tabii ki ay Boğa burcunda olduğunda yeni ay etkisi yine de olumlu beklentilerimiz olabilir böyle yeni aylardan ama bu yeni ay Mars ve Plüton'un apeksinde kalan bir yeni ay. Yani sabitlerde bir T kare açı kalıbı oluşturuyor. Sizin de bu yeni ay beşinci evinizde oluyor arkadaşlarım. Yani bu yeni ayla, şu tutulma etkisiyle aile yuva meselelerine bağlı konularda bir cesur karar, cesur adımlar atma noktasında bazı e, enerjilere dahil olmuşken bu konuyla ilgili somut adımlar atma meselesinde geldiğinizde e, bu ay özellikle Nisan'ın yirmi yedisinde bu koşulla ilgili aşk, para, çocuklar, yetenekler, keyif aldığınız konularla ilgili e, maddi ya da manevi değerlerinize bağlı bazı olaylar ve durumlar, koşullar ortaya çıkabilir. Bazı kararlar almaya kendinizi mecbur hissedebilirsiniz ya da bazı kararlarınızla ilgili yenilik yapma isteğiniz ve arzunuzla ilgili beşinci ev temalarında zorlayıcı ve sıkıştırıcı koşullar da olabilir. Yani sabitlerde bir yeni ay olduğu için değişmeyen koşulları değiştirmekle ilgili o Plüton'umuz Kova burcunda, Mars'ımız Aslan burcunda zorlu meseleleri aşmakla ilgili bir yeni ay yapılsa bile tabii ki bu sabitlerde olduğu için bir, bir T kare açı kalıbını tetiklediği için biraz sarsıcı gelme potansiyeli de var arkadaşlarım. Gördüğümüz üzere Koç tutulmasının sonrasındaki yeni aylar ve dolunayların da etkisi biraz zorlayıcı ol-, olması bize bu tutulmanın zaten akıbetinin biraz zorlayıcı ve uza-, uzayan ya da revize edilmesi gereken koşullar olduğunu gösteriyordu arkadaşlarım. Şimdi böyle bir genel perspektifle astrolojik olarak e, yükseleniniz üzerinden bir değerlendirme yaptık. Şimdi gelelim kartlarımıza. Bakalım kartlarımız size Nisan ayı ile ilgili hangi etkileri veriyor, gösteriyor olabilir. Yani terazi dolunayında Venüs'ümüz Balık burcunda olacağı için sanki böyle bir koşul değişikliği, yani statü, kariyer, toplumsal imajla ilgili ya bir koşul değişikliği ya bir anlayış değişikliği, ilişki ve paraya bağlı olabilir arkadaşlarım. Peki gelelim kartlarımıza. Nisan ayında Oğlak Burcu arkadaşlarım, e, astroloji yorumları yükselene göre yapıldığı için arkadaşlarım hani yükselen burç üzerinden yapıyorum. E, ama kartlarımla dinlediğinizde hem yükseleniniz hem de e, Güneş burcunuz olarak da dinleyebilirsiniz. Tabii ki astroloji yorumunu da yine Güneş burcunuz olarak da dinleyebilirsiniz tabii ki. Bakalım Nisan ayı Oğlak Burcu arkadaşlarıma hangi etkilerde geliyor, hangi koşullar ve konular açılıyor olabilir Oğlak Burcu arkadaşlarım için.
Peki hangi gezegensel etkiyle açılıyor olabilir bu konular? Peki bu konular, bu gezegensel etkiyle açılan konular nedir? Bu gezegenin konusu nedir? Peki Oğlak Burcu arkadaşlarım için bu ay neyin farkında olsun, neyin bilincinde olsun? Oğlak Burcu arkadaşlarım neyin farkında olsun, neyin bilincinde olsun? Bir nasihat isteyelim. Bu ay Oğlak Burcu arkadaşlarım nasıl bir tutum, tavır, ahval içinde olmalılar ki bu ayın enerjilerini çok doğru bir şekilde kotarabilsinler? Şöyle yapalım. Bir de şifa kartlarımızdan Oğlak Burcu arkadaşlarımın bir sağlık sorunu varsa bunlar ne olabilir? Nasıl bir şifa alanı açabiliriz? Evet, Oğlak Burcu arkadaşlarım için ilişkiler kısmı ile ilgili bakalım ilişkilerinizde bu ay nasıl koşullar var? Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi duygularını ve düşüncelerini tek bir potada eriterek bir cümleyle ifade etseydi Oğlak Burcu arkadaşlarıma ne söylemek isterdi? Ups. Bir tane açık attı. Onu okuyalım. İki çift sözü var gibi geldi. Belki de iki koşul vardır ya da iki kişi, bilemiyorum. O bir tane daha geldi. Bunu da sizin için e, açtım. Ama açık geldi. Siz de ona, <laughs> siz de iki şey söylüyor olabilirsiniz. Bakalım. Şimdi sanıyorum ki şu şuna, şu da şuna söyleniyor. Sanki iki koşul var gibi. Belki iki ilişki ya da e, bir aşk, bir muhatap gibi e, aile bireyleri olabilir. Fikrim yok ama böyle bir koşul geldi ilginç bir şekilde. Bunu öyle anlatacağım. Peki gelelim Nisan ayında Oğlak Burcu arkadaşlarım kartlarımın enerjisiyle hangi bilgiler var, neler oluyor olabilir? Evet, Oğlak Burcu arkadaşlarım, Aslan Burcu'nun Koç dekanı çıktı. Evet, bu ay Oğlak Burcu arkadaşlarım sanki bu beşinci ev temalarında bir mücadelesi var. Yani Nisan ayı sizin için ya aşkla ilgili, ya parayla ilgili, ya çocuklarla ilgili, çocuklarınızla ilgili, ya yetenekleriniz, keyif aldığınız konularla ilgili ya da ego liderlikle ilgili bir mücadeleniz olabilir Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kendinizi, bireyselliğinizi ortaya koymak isteyebilirsiniz. Özellikle yirmi iki rakamı ile bunu aile, yuva, yuvada, hanede ya da bulunduğunuz artık aile gibi gördüğünüz ortamlar kimlerse oralarda bu enerjiyle kendinizi ortaya koyacak olabilirsiniz. Ama hani böyle Amazon kadını gibi ya da Amazon erkeği gibi böyle davranacak olabilirsiniz arkadaşlarım. Amazon erkeği de var mı bilmiyorum ama <laughs> En azından böyle bir e, davranış kalıbı ortaya koyabilirsiniz. Mücadeleci, savaşkan ve liderliği ortaya koymakla ilgili bireysel olmak, kendi arzu, talep ve istekleri noktasında mücadele eden bir karakter gibi kendinizi bu ay ortaya koyabilirsiniz arkadaşlarım. Açıkçası mücadele edeceğiniz koşullar da ortaya çıkabilir. Yani e, bu koşullar dediğim gibi aslan temalarında ya aşk, ya para, ya çocuklar, ya keyif alınan şeyler ya da yetenekleriniz, ego benliğinizle ilgili sizin mücadele etmeniz gereken bazı koşullar, e, zorlayıcı durumlar olabilir. Ha bu kartımızdaki kişi, bu meleğimiz bu koşulların üstesinden gelebilir mi? Evet, gelebilir. E, dediğim gibi Amazon kadını gibi yani ya da böyle bir Herkül gibi bu koşulların ortasından gelebilir. Hatta hatta bir miktar bir miktar bu koşulu abartabilir. Hani biraz daha savaşkan, fazla mücadeleci, fazla bireysel olarak kendini ortaya koyuyor da olabilir. Ee, tabii burada bakın bir spor aletleri görüyorum, bir kılıç görüyorum. Yani bu ay biraz kendinize, dış görünüşünüze, fizik bedeninize de ekstra dikkat etmek için, bunu biraz daha kişiliğinizi ve kimliğinizi ortaya koymak için, egonuzu ortaya koymak için, işte erkek arkadaşlarım daha yakışıklı olmak için, kadın arkadaşlarım daha güzel olmak için gerçekten bedeniniz üzerinizde de çok mücadele yapabilirsiniz. Sporsal faaliyetler yapabilirsiniz, spora başlayabilirsiniz. Hatta bu sporlar bayağı böyle hareketli sporlar. Hani böyle çok ağır, yavaş yüzme gibi değil. Bildiğin koşma, işte şınav çekme, kaldır, bu, bu tarz şeyler diyebilirim. Boks gibi yani. Hepiniz için geçerli değil ama şurada e, spor aletleri de gördüğüm için o yüzden bunu söyleme gereği duydum arkadaşlarım. Şimdi bu ay tabii biraz böyle baba figürleri de hayatınızda önemli bir e, konumda olabilir arkadaşlarım. Yani baba figürüyle ilgili de ya baba ya da anne figürü ama eril enerjisi güçlü bir kadın ya da erkekten bahsediyorum. Bu kişi ya da kişilerle ilgili de bir sanki gergin, mücadeleci bir e, konu var ya da koşul var. Biraz bireyselliği ortaya koymakla ilgili de bir koşul var. Peki hangi gezegen etkisi altında? Evet, yani bunca <laughs> tüy dikti gerçekten ya. Yani bunca enerjik bir duruma şu nasıl oldu? Evet, şimdi Neptün gelince arkadaşlarım, hmm, önce tabii Neptün'ün güzel taraflarını söyleyelim arkadaşlarım. Yani Neptün ilahi bir dokunuş gibi olabilir. Hangi konularda? Gerçekten böyle beşinci ev temalarında arzu ettiğiniz, e, istediğiniz, talep ettiğiniz, aşk, para, çocuklar, keyif aldığınız yeteneklerinizle ilgili, kendinizi ortaya koymak istediğiniz meselelerle ilgili uzunca zamandır bir idealiniz, hedefiniz olabilir arkadaşlarım. İşte bu ideal ve hedef uğruna çok mücadele etmiş, çok savaşmış, çok kendinizden vermiş olabilirsiniz. İşte bu ay bu çok mücadele ettiğiniz koşulla ilgili bir hayaliniz gerçek oluyor olabilir. İlahi bir dokunuş, ilahi bir kanaldan bir el geliyor olabilir arkadaşlarım.
E, tabii olumsuz tarafı Neptün meseleleri biraz askıda bırakır. Hangi meseleler? İşte bu beşinci ev temalarında başlattığınız o koç enerjisiyle bakın sizin aile yuva enerjisinde oluyordu bu tutulma. İşte aile yuvada otorite figürleriniz, anne, e, babanız ya da eş, eş faktörüyle ilgili. Aşk, para, çocuklar, keyif alınan meseleler, yeteneklerle ilgili yaptığınız ya da başlattığınız mücadelede, e, o cesur bireysel adımlarda sanki bir şeyler koşulu o mücadelenizi durduruyor, ağırlaştırıyor ya da biraz askıya bırakan koşullar gündeme geliyor olabilir. Yani şey oldu mu? Olmadı. Çünkü bu tutulmanın etkisinde Merkür Venüs retroydu. Yani zaten koşulları biraz askıya bıraktıracak. Hatta biraz revize edilmesi gerektirecek. Hatta ekstra Mars Şiron karesiyle de hani duygusal olarak, ailevi olarak bireyselliğimize yara verdirecek bazı meseleler vardı açıkçası. Şimdi Neptün gelince de tabii ki bu koşullar, şu başlattığınız mücadele, şu bireyselliğinizi ortaya koymak istediğiniz meseleyle ilgili sanki bir şeyler askıya alınıyor. Böyle bir durma noktasına geliyor. Ortaya birdenbire farklı meseleler çıkıyor. Belki bir çocuk meselesi, belki bir para meselesi devreye giriyor. Ya da bir aşk meselesi konuları biraz e, flulaştırıyor, bulanıklaştırıyor. İşte Neptünyen bir enerjiye maruz kalıyor. E, askıda kalıyor hikayeler diyebilirim. Peki bu Neptün'ün meselesi nedir? Evet. <laughs> Ümidinizi yitirmek diyor. Ümidi kesmek, umudu yitirmek. <laughs> Kavga ede. <laughs> Evet, Oğlak Burcu arkadaşlarım. Yani şöyle, aslında burada çok güçlü bir motivasyon var. Yani görüyorsunuz şurada. Şu göstereyim kartımızı. Aslan Burcu'nun Koç Dekanı. Çok güçlü bir motivasyon var burada. Yani önünde ateşi yanıyor, kılıcı burada. Tamam hani ben bu işi halledeceğim noktasında ama işte dedik ya, yani ilahi bir kanaldan bir askıya alınıyor bu mesele. Ve bu konu biraz ümitsizliğe sevk edebilir sizi e, Nisan ayında. Yani başlattığınız o konu tam da istediğiniz gibi şekillenmiyor, şekillenemiyor, biraz muallakta kalıyor, konular biraz flulaşıyor, bir belirsizleşiyor. E şimdi ne oldu, ne olacak? E, hani ilişkiyse peki biz neyiz şimdi? Böyle bir koşula çekiliyor sanki. Bir durma, bir roter yapma gibi bir enerjisi var. Biraz böyle ümidinizi ve umudunuzu yitirttiren e, krizli konular gündeme gelebilir. Bu krizli konulardan dolayı meseleler biraz askıya alınıyor olabilir. Daha olumlu bir taraftan bakacağım. Yani hepiniz için geçerli olmayabilir ama bazılarınız için şöyle bir hikaye de var. Gerçekten şu beşinci ev temaları ile ilgili. İşte aşk, para, çocuklar, yetenekler, keyif aldığınız şeyler, ego benliğinizle ilgili meselelerde dedim yani çok mücadele etmiş, çok savaşmış, çok uğraşmış ama işte bazı şeyler olmamıştır. Ve bu konuda artık ümidinizi yitirmiştirsiniz yani. Yani artık tamam ya galiba bu iş olmayacak, galiba öyle, galiba böyle dediğiniz bir meselenin Nisan ayında hiç beklemediğiniz bir şekilde böyle çok ilahi bir enerji, ilahi bir elle, bir dokunuşla Hiç beklemediğiniz bir şekilde bir koşulda ortaya çıkması. Birdenbire koşulların çok farklı bir şekilde seyretmesi. Enerjinin birdenbire yükselmesi. Hani bir koşul içinde, bazılarınız için de bunu söyleyeceğim açıkçası. Peki farkındalık kartım bize ne diyor olabilir? Hmm, evet, ilginç. Evet, farkındalık kartım size diyor ki bir tohum ek, toprak sana bir çiçek verecektir. Düşünü gökle donat, sana sevgilini gönderecektir diyor. Galiba bu koşul biraz olumlu bir noktaya evriliyor ama şuna da bakayım. Ee, evet ama yine de <laughs> dikkat etmek lazım. Ay vallahi Oğlak Burcu arkadaşlarım sanki iki ucu artık derler ya, iki ucu bir şeyli değnek. Sanki durumunuz koşulunuz öyle gibi yani. İki ucu biraz karışık bir değnek noktasındasınız. Yani bir yandan işte ego, liderlik, aşk, para, çocuklar, yeteneklerle ilgili umudunuzu kestiğiniz, ümidinizi yitirdiğiniz bir noktada birdenbire bir yükselme var. Bir ilahi elle, evet o dilek, o arzu, o belki ilişkiyle ilgili, belki aşk, belki yetenekler, sevdiğiniz şeylerle ilgili. Evet, birdenbire bir güzel enerji geliyor. Hatta umudunuzu ve ümidinizi diri tutmak adına da bir motivasyon var yani. Farkındalık kartım diyor ki yani ümidinizi diri tutun. Ha, hemen böyle kapıp koy vermeyin, salmayın. Bir şeyler olma potansiyeli var diyor ama ama tavsiye kartımda diyor ki yine de bu gelen koşul, bu gelen sizi mutlu edecek o koşul yine de çok dikkatli olunması gereken bir koşul. Okuyalım. Size diyor ki deveyi yardan aşıran bir tutam ottur. Evet. Deveyi yardan aşıran bir tutam ottur. Küçük çıkarlar ve hazlar için yolundan, hedefinden şaşıp büyük zararlar görme. Yoldan sapma. Şimdi arkadaşlarım, Nisan ayı şöyle bir hikaye var. Ben sizin bir kararınız varsa Nisan ayı, yani koşullar böyle çok gerçekten ikili ve ikilemli. Şimdi şöyle bir hikaye anlatacağım. Bilmiyorum kimler uyumlanacak. Çok beklediğiniz aslan temalarında bir hikaye olabilir. Çok beklemiştirsiniz. Çok mücadele etmiştirsiniz bununla ilgili. Ya olsun artık demiştirsiniz ama olmamıştır. Ve bu konuda ümidinizi bitirmiştirsiniz. Yani artık bu konu sizin için kapanmıştır. Ama Nisan ayı bir vesileyle o kapanmış hikayeyi tekrar açacak. Öyle görünüyor. Ama gelin görün ki siz bu hikayenin dışında artık hani o ümidinizi yitirdiğiniz bir alanı bırakıp başka bir mücadeleye girdiyseniz de bu mücadelenizle ilgili de bir şeyleri sıkıntıya sokabilir. O yüzden bu ay Nisan ayı benim size tavsiyem hiçbir karar vermeyin. Yani hiçbir ne derler netleşmeyin yani. Askıda bırakıyor mu? Bıraksın. Çünkü işler biraz karışık. Yani sizi gerçekten yani şu beklediğiniz beklentiniz neyse o, o gelen hikaye çok da e, verimli ve tatmin edici olmayabilir. Ya da artık mecburen hani bir şey yol yordam değişikliğine götürebilir ama Bilmiyorum ne derece e, iyi olur. Bundan sonrasına bakmak lazım. Yani Nisan'dan sonrası sanki daha biz biraz e, e, Oğlak Burcu arkadaşlarım Nisan'dan sonrasını sanki biraz hani Mayıs, Haziran gibi daha netleşebilir belki. Benim size tavsiyem, şu tavsiyede bulunayım. Bunu hiç yani çok güzel bir şey olsa da, ümidinizi kestiğiniz bir olay gerçek olsa da, Nisan ayında bir şeyler vuku bulsa da gerçekten böyle küçük hesaplara girmeyin. Oğlak Burcu arkadaşlar kesinlikle küçük hesaplara girmeyin. Küçük çıkarlar peşinde koşmayın. Ee, bir mantaliteniz varsa, bir karara vardıysanız o kararınızda sabit kalın ve yolunuza ve koşulunuza o şekilde devam edin. Yani bir şekilde sizin yolunuzdan ya da koşullarınızdan döndürmeye çalışan e, biri ya da birileri, koşul ya da koşullar olabilir. Buralar size böyle küçük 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 tatlı hazlar ya da çıkarlar sunabilir. Bu çıkarlar için şu koşuldan ve şu durumdan caymayın ya da bu koşulu bozmayın. Burada çünkü gerçekten çok güçlü biri var. Gerçekten böyle hani Amazon kadını ya da böyle bir güçlü enerjiyle güçlü bir motivasyon var yani. Bu motivasyonla ilgili ümidinizi yitirdiğiniz şeyler, bu motivasyonun üstüne bir şeyler geliyor olabilir. Bu motivasyonla ilgili de bir yalpalama olabilir yani. Artık koşul neyse, para mı, çocuklarla ilgili bir mesele mi, yeteneklerle ilgili mi, aşkla ilgili mi, ego liderlikle ilgili bir mesele mi, bir şeyler geliyor. E, ki bu artık sizin ümidinizi kestiğiniz bir durum. E, ama yine de yine de gerçekten çok dikkatli davranmak gerekiyor. Böyle bir hikaye var. Bana gerçekten şu Neptün enerjisi net algıladım. Çok flu hikayeler. O yüzden biraz bekleyin, sabırlı olun. Zaten e, Boğa burcu yeni ayı yirmi yedi Nisan'da. Bırakın bir Nisan geçsin. Şöyle ilk dördün, son dördün dolunay fazına doğru bir görün yani Mayıs ayına yani. Peki sağlık olarak neler söyleyebiliriz? Evet, bu ay sağlığınızla ilgili göz hastalıkları olabilir. Yani burada söylediğim şeyle illa size özel bir şey olmak zorunda değil. Oğlak Burcu arkadaşlarım, bunlar kolektif açılım. Yani kimler radarıma takılıyorsa onlarla ilgili bilgi var. Ee, hepiniz üstünüze almak zorunda değilsiniz. Bu ay Nisan ayı göz hastalıkları varsa biraz depreşebilir. Kan şekerinize dikkat edin arkadaşlarım. Yani insülin direnciniz iniyor çıkıyor olabilir, dikkat edin. Ee, baş ağrıları, bel ağrıları olabilir. Ee, cilt problemleri, cildinizle ilgili sıkıntılar varsa biraz kendini gösterebilir. Bir hani bir doktora görünseniz iyi olur ciltle ilgili. Hani cilt kanseri gibi illa öyle bir şey var demiyorum da e, potansiyeller doğrultusunda yani. Bir de kan damarlarınızla ilgili problemler olabilir. Biraz belki damarlarınızla e, çalışmanız gereken bir sağlık alanı var mı bilmiyorum. Böyle bir şey de yapabilirsiniz. Peki bu ayki şifalı bitkiniz nedir? Defne.
Ben şimdi Defne'yi görünce, şuradaki hikayeyi biraz görünce, bilmiyorum Defne mitolojisini bilir misiniz? Daphne. Defne'nin, Defne ağacı var ya, Defne ağacının mitolojisini lütfen okuyun, dinleyin, izleyin arkadaşlarım. Sanki bu koşulla ilgili de size bazı bilgiler vereceğini düşündüm. Şimdi Defne'nin enerjisinden faydalanın. Ne yapabilirsiniz? Yani defne yaprakları yakabilirsiniz, çayını tüketebilirsiniz, yemeklerinize katabilirsiniz. Ee, hiçbir şey olmasa Defne'nin resmini bir telefonunuzun ekran moduna koyun. Hani böyle bir ay boyunca Defne enerjisi kendini göstersin, enerjiyi aktif etsin. Şimdi gelelim konuşturma kartlarına. Burada iki koşul görmüştüm. Şimdi ben burada iki kişi görüyorum. İki durum var. Bu iki kişiden ikisi de aşk ilişki olmak zorunda değil. Biri aşktır, biri aile, baba, anne gibi, gibidir. Ya da arkadaş gibidir ya da öğretmen, artık neyse yani. Böyle iki kişi var, iki koşul var. Şimdi koşullardan biri diyor ki size, diyor ki kutsallığına inandığım bu aşkın maddi meselelere takılıp bitmesi çok incitici. Hani koşulsuzdu senin aşkın diyen biri var. Burada da siz bu kişiye diyorsunuz ki benden yapabileceğimin üstünde şeyler istiyor ve bekliyorsun. Şu an buna gücüm yok diyorsunuz bu kişiye. Çünkü bu yani bu yani siz belki bu ilişkiye devam etmeye gücüm yok gibi bir şey söylüyor olabilirsiniz ama bu, bu kişi de hani bu nasıl bitti? Neye, neden bitti? Hani bu kutsaldı, bu aşk ya da bu ilişki diyor olabilir. Peki diğer kişi ne diyor olabilir size? Evet, ilginç. Diğer bir, bir diğer kişi daha var ki size diyor ki bunlar aynı kişi değil yani arkadaşlarım, Oğlak Burcu arkadaşım, fark ediyorum yani bunlar farklı kişi. Bir diğer kişi diyor ki senden haber almak için kart açtırıyorum, yıldız haritam, yıldız haritama baktırıyorum, yıldız haritana baktırıyorum, ne yaptığını, ne ettiğini bilmek istiyorum, seni her yerden stalklıyorum. Yani yemiyorum, içmiyorum, seni izliyorum diyor. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, oturuyorsun, kalkıyorsun, yazıyorsun, çiziyorsun, konuşuyorsun. Sabah akşam seni stalklıyorum <laughs> diyen biri var. Oğlak Burcu arkadaşlarım. Peki siz bu arkadaşı ne söylemek istersiniz? Evet, siz de diyorsunuz ki çok ilginç. İlişkimize bir başkasını dahil ettiğim için çok pişmanım. Bu noktaya geleceğini tahmin bile edemezdim diyorsunuz. Çok ilginç. Şimdi şu, şu kişiler, şu da şu kişiler. Böyle bir hikaye var. Bilmiyorum arkadaşlarım, siz kendinize göre, koşullarınıza göre alın. Ee, bir, bir kişi karşınızdaki o diğer kişi diyor ki hani bu ilişki neden bitti? Hani kutsaldı bir şekilde maddi meselelerine takılıp neden bitti diyor. Siz de diyorsunuz ki bu koşulu artık benim yapabileceğim bir durum değil. Buna gücüm yok diyorsunuz.
Bir diğer kişi diyor ki yani ben aşırı merak ediyorum, sürekli stalklıyorum, ne yapıyorsun, ne ediyorsun diyor. Siz de diyorsunuz ki ben ilişkimizde bir üçüncü kişiyi dahil ettim ya da başka birini dahil ettim, buna pişmanım, bu noktaya geleceğini tahmin etmemiştim diyorsunuz. Böyle ilginç bir hikaye var arkadaşlarım. Bilmiyorum kimler uyumlandı. Uyumlanmış olanlarınızı alın. Uyumlanmadığınızda hiç uydurmaya çalışmayın. Kolektif bir açılım. Yani kim bilir kimlerle e, enerji karışımı oluyor. Evet, böyleydi Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen beğenin. Güzel yorumlarınızla destek olmayı ihmal etmeyin. Teşekkürler butonuyla da bana katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlarım. Umarım güzel bir Nisan ayı geçirirsiniz.